Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bir stepn videosu çekmemiştim. Malum battık diyebiliriz. Yani artık tamamen battık diyebiliriz. stepn bizi çok içeri attı. Gemlerden para kazanıyorduk. Artık bundan da kazanamıyoruz. Şimdi hem bir yürüyüşümüzü yapalım hem de yeni bir uygulama var. Amayz. Onu da tanıtacağım arkadaşlar. Onun yürüyüşünde yarın ya da yarından sonra çekeceğim. Önce bir kutumuzu açalım. Diğer ayakkabımdan az önce açtım. Arkadaşlar level 3 kutudan bir tane res taşı verdi ya. İşte bu şirket bu kadar aşağılık bir şirket. Buradan iyi çıktı. Güzel. Ama az önce diğer hesabımdan maalesef rezillik yine respir verdi ki bu hafta sürekli bir tane 4 hesapla yürüyorum. Şu anda mesela iki hesabım aynı anda yürüyor. Diğeri evet başladı. Genelde bir dakika sonra başlatıyorum arkadaşlar. Yani diğeri ilk puanları vermeye başladığında bunu başlatıyorum. Şimdi başlatayım hem de sohbet edelim. Bunu başlattık. Evet arkadaşlar, şimdi STEPN'la ilgili biliyorsunuz artık tamamen kazanç bitti diyebilirim. Şöyle söyleyeyim. Bir kişi bir ayakkabısı olanı istemiyorlar arkadaşlar. Kimsenin bir ayakkabısı olmasını istiyorlar. Herkes en azından 10 enerji olsun, 5 enerji olsun. Yani 5 enerjinin altı bile şu anda kazandırmaz. Asla 5 enerji bile kazandırmıyor arkadaşlar. Zaten adamların istediği gibi fazla ayakkabı alın, içeriye para sokun. İşte bir GMT açıkladılar biliyorsunuz. Rezillik diz boyu. İşte ne kadar GMT vereceği belli değil. Verdi diyelim. İşte o Rainbow ayakkabı yapmanız lazım. Ayakkabı yakıp. O işte o da bir daha tamir olmuyor. Çöpe atmanız lazım. Bir de Rainbow'un çıkmama ihtimali de var. Ya garanti değil. Ya %35 ihtimal falan diye hatırlıyorum. Yani neresinden bakarsanız bakın stepn bizi içeri attı arkadaşlar. STEPN'dan artık bir beklentimiz kalmadı. Tabii benim 5 enerjiyle yürüdüğüm için 4 tane ayakkabıyla şu düşüşten önce 0.6 seviyesinde 0.06 seviyesinde yine bir şekilde yaklaşık 15-20 dolar alıyordum arkadaşlar. Gemler falan sattığım zaman. Tabii artık böyle bir ihtimal kalmadı. Maalesef gemler de çok düştü çünkü. Yine en azından ben haftada bir 3-4 sol çıkartabiliyordum. Şu anda artık çok zor. Bakacağız arkadaşlar. Şu anda ben beklemedeyim. GMT'ye geçmeyi de pek düşünmüyorum. Yani point sıfırlama geldi ama mesela ben point sıfırlamaya kalksam şey daha ucuz. Sıfırını yenisini alsam daha ucuz. Niye point sıfırlayayım ki? Sadece level atlamış olacağım. Bakacağım, yine de beklemedeyim. Kazancı görmeden GMT'ye geçmeyeceğim ben. Tüm ayakkabılarım 29 levelde bekliyor. GMT'lerim hazır 100 yapabilmek için. Ama kazancını görmeden geçmeyeceğim. Dediğim gibi zaten stepn bizi şu anda saldı. Vallahi nasıl toparlar bilmiyorum. Biraz zor gözüküyor çünkü gemler falan da çok ucuz.
Şimdi arkadaşlar tabii aslında ders almamız lazım ama biz yine ders almadık. Bilmiyorum, bakalım bir tane daha uygulama vardı yine arkadaşlar. Onu da tanıtacağım. Şöyle yeni uygulamamız Amayz arkadaşlar. Şu İstanbul'dan arayan bankalar vesaire bunlar. Neyse arkadaşlar. Videoya devam edelim. Amayz arkadaşlar. Bunda da bir hafta oldu yaklaşık. Yürüyüşü göstermeyeceğim ama işte bir yürüyüşte kaç aldım falan yine gösterebilirim. Burada da şöyle ayakkabılara girelim. 4 ayakkabım var şu satışta sol alttaki. Ana ayakkabım Genesis. Şu level 14, 15'e gidecek. Level yükseltiyorum bunu. Ana ayakkabım bu. Stepn'la neredeyse birebir aynı ama farklı. Farklı arkadaşlar. Level basması farklı. Daha fazla para istiyor, AMT istiyor ama işte yani onun amacı da Stepn'dan daha istiyorlar. İşte dinamik mint gelmiş. 72 saatte bir ancak mint yapabiliyorsunuz. Ben bir mint yaptım. Şu sol üstteki Sprinter mint'ten geldi. Yani bizdeki Runner'la aynı. Coacher'da arkadaşlar bizdeki Trainer'la aynı. Yani az önceki benim ana ayakkabım Trainer diyelim. Ama aynı zamanda bir Genesis. Genesis ayakkabılar değerli oluyor biliyorsunuz. Ben de risk aldım. Genesis aldım. İleride değerleneceğini düşünüyorum. Uygulama çok güzel. Yürüyüş falan vesaire güzel. Ağustos ayı boyunca mesela 15 AMT alacaksanız 30 AMT aldık arkadaşlar. Bir kampanyası vardı. Şimdi bugün sondu ama yarın 1 Eylül'de de 2 çarpı değil çarpı 1,5. Yani yine bir kampanya devam ediyor. Muhtemelen Eylül sonuna kadar devam edecek. İşte misal ben ne almışım? Bakın arkadaşlar dünkü yürüyüşüm bu. Ne almışım ben? 46, 72 AMT almışım. AMT şu anda 0.55'ti benim girdiğimde. 0.52 civarında şu anda. Zaten onların amacı da kendileri açık açık söylüyorlar. 2-3 dolar, 5 dolar, 10 dolar olması değil. 0.45 ile 0.55 arası sabit tutmak istiyorlar. Şirket sağlam, güvenilir bir şirket. Yani çok da çalışan bir firma. Rus kuyruklular. Yani güncelleme falan yapıyorlar, ilgileniyorlar. Step Up var arkadaşlar. Aynı onun gibi bir şekilde bir ekosistem oluşturmaya, farklı uygulamalar, farklı oyunlarda da AMT kullanmayı vesaire düşünüyorlar. Gayet güzel bir uygulama ama inşallah sonu stepn gibi olmaz. Tabii ben de stepn gibi olmasın diye elimden geldiği kadar bir an önce level basıp ya paramı en azından bir kısmını çıkartma derdine düşeceğim. Ondan sonra yatırım tekrar yapacağım. Şimdilik bu kadar yatırım yeter. Şöyle söyleyeyim.
Level atlattığım için bakın ilk yürüyüşüm 37.57 almışım. 4 enerjiyim arkadaşlar. 3 ayakkabı. 4 ayakkabı da olsa 4 enerji oluyorsunuz. 6 enerji olmam için de 6 ayakkabım olması lazım. Şu anda 4 ayakkabım var ama ilk satışta ya 3 ayakkabı 4 enerji. İlk yürüyüşümden 37 aldım. 37.57 yaklaşık 20 dolara yakın almışım. İkinci yürüyüşümden 38, 39, 73 level atlatıyordum çünkü arkadaşlar. Üçüncü yürüyüşümden 43, 73 almışım. Dördüncü yürüyüşümden de level 13 sanırım burada. 46, 72. Yani level atlattıkça farkını hissettim. Bakalım bugün de level 15, 14'te yürüyeceğim. 15'e basacağım. Level 19'a kadar yükseltmeyi planlıyorum. Level ücretleri STEPN'a göre daha yüksek. Farklı bir uygulama ama güzel. Birebir aynı ama misal bunda farklılıklar var. Bunda level atlatırken STEPN'daki gibi işte 4 tane point basmıyorsunuz. İşte ya da işte Uncommon'daki gibi 5 tane ya da 6 tane basmıyorsunuz. Bunda 3'ünü basıp diğerlerine kendisi otomatik kalanı dağıtıyor. Misal 5 puan basacaksanız 3'ünü basıyorsunuz. 2 tanesini de ortalamaya eğip kendi basıyor arkadaşlar. Siz kendiniz basamıyorsunuz. Böyle. Hatta şu anda level atlattığım için bunu da gösteremeyeceğim ama ana ayakkabım dediğim ayakkabıdan level 14'ten gösterebilirim. Basamayacağım, kabul etmeyecek. Ha, tamam, kabul etmedi ama gösterebilirim diye düşünmüştüm. Çünkü şu anda mint yapacağım bir ayakkabı var. O level atlatıyorum onu. Şu ayakkabıyı. 1 saat 35 dakika sonra level 3 olacak. Level 5 yapmadan da mint yapamıyoruz. Ama mint'te de çok fazla karlılık yok. İyi bir ayakkabı çıkmazsa genelde Sprinter çıkıyor ama ancak trainer falan çıkarsa kâr edebilirsiniz. Bunu da kendileri söylüyor zaten niye öyle olduğunu. Çok fazla ayakkabı olmasını istemiyorlar. Mint yapıp sadece kendinize enerji yapın diyorlar. Yani STEPN'dan ders almışlar. STEPN'ın düştüğü duruma düşmek istemediklerini, o yüzden fiyatın çok yükselmesini istemediklerini kendileri söylüyor zaten. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Evet, STEPN'a geri dönelim. Bunun ben yürüyüşümü yapacağım. Yine tanıtımını devam edeceğiz arkadaşlar bunu. Hatta yine şöyle de yapalım ama bunda. Devam edelim. Cüzdan MetaMask'tan bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Kendi içerisinde cüzdanı yok. Şöyle girdik. İşte BNB ile alım satım yapılıyor. Binance ağını kullanıyoruz. Şöyle girdik. Tarayıcıdan girelim.
Evet. Mağazası burası arkadaşlar. Cüzdan bağlanıyor direkt. Fiyatlar da şu anda kutu olarak da satın alabiliyorsunuz ayakkabıyı. Sneakers'ta olarak da alabiliyorsunuz. Şuradan da Sneakers'a bastım. Şöyle arama kısmına ucuzdan pahalıya diyelim. Hiçbir seçenek seçmeyelim. Evet, şu anda en ucuz ayakkabı 0.74 BNB. Hiker bizdeki Jogger arkadaşlar. Ranger bizdeki Walker. Sprinter da zaten Runner, koşu. Coacher'ı az önce söylemiştim. O da Trainer'dı. Coacher şu anda denk gelmedi. Yani en ucuz ayakkabı şu anda 0.75 BNB arkadaşlar. Bu şekilde satışlar biraz yavaş. Çünkü arkadaşlar giriş çok az. Kod ile giriliyor. Günde de sadece benim girdiğimde 150 kişi girebiliyordu. 150 kod dağıtılıyordu. Şu anda sayıyı 200'e çıkarttılar. Yavaş yavaş arkadaşlar entegre ede de şu anda bir hype almadığı uygulama. Sağlam adımlarla yavaş yavaş gitmek istiyorlar. Aceleleri de yok. İnşallah uzun ömürlü olmasını istediklerini söylüyorlar ki stepn da aynısını söyledi. Valla inşallah bu sefer Stepn'daki yaşadığımız sıkıntıları yaşamayız arkadaşlar. Stepn hepimizi mağdur etti. Açıldık. Alttan aldık, toparlar dedik, yine toparlamadı. Yine alttan aldık, toparlar dedik, yine toparlamadı. Ya ben yine bir şekilde belki zararımı çıkartacağım. Çünkü dediğim gibi şu anda 12 ayakkabım var Stepn'da. 4 hesap var. 2 telefonda hesaplardan giriş çıkış yapıp 2 telefonu aynı anda yürüyorum. 2 tane Jogger aynı anda yürüyorum. 2 tane de Walker aynı anda yürüyorum. O şekilde devam etmeye çalışıyorum. Tamamen gemlerle para çıkartmaya çalışıyorum. Dediğim gibi Amayz'de yine aynı hemen hemen şöyle bakın. Common ayakkabılar var. Uncommon ayakkabılar var. Red var. Devam ediyor. İşte Ranger var buradan seçeneklerde. Ranger dediğim gibi Walker'la aynı. Hiker Jogger'la aynı. Coacher Trainer'la aynı. Sprinter'da zaten Runner'la aynı. İşte buradan seçebiliyorsunuz mint sayısını vesaire. Yani buradan filtreleyebiliyorsunuz. Gem olayı henüz çıkmadı. Gem olayı çıkana kadar zaten bu dedim ya çarpı veriyordu. 2 katıydı. 2 çarpıydı. Şimdi yarından itibaren 1,5 katı verecek. Yani 10 verecekse 15 verecek. Bu şeye kadar arkadaşlar devam edecek. Gemler çıkana kadar. Gemler çıktığında da yine aynı stepn gibi ama yine kendilik söylemesine göre matematik olarak daha farklı bir algoritma kullanıyorlar. Bizimki daha iyi, biz Stepn'ı geçeceğiz diyorlar. Bakalım hayırlısı. Ya girecekseniz de bir yatırım tavsiyesi değil. Çok fazla açılmadan deneyebilirsiniz şansınızı. Şu anda 0.50, bir dakika hatta şöyle onu da göstereyim arkadaşlar. Evet.
PancakeSwap'in üzerinden yapıyorsunuz. Bakalım şu anda AMT ne kadarmış? Evet. AMT. Burayı da bast yapalım. Bir AMT ne kadarmış? 10 AMT yazalım misal. 5.19. Şu anda yani 0 ya 10 AMT kazansam 5.19 dolar kazanıyorum. Ben günde yaklaşık şu anda 19 olduğunda 50'yi geçecek ama yaklaşık 50 alsam yaklaşık günlük 25 dolar kazanmış olacağım. 4 ayakkabı, 3 ayakkabıyla arkadaşlar. 3 ayakkabı 4 enerjiyle yaklaşık 25 dolar kazanacağım 2 gün sonra. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece size yeni girdiğim uygulamayı tanıtmak istedim. Stepn'dan ağzımız yandı. Yine de tedbirli olarak girseniz de tedbirli davranmanızı tavsiye ederim. Böyle bir uygulama. Yürüyüşünü de yakında çekeceğim arkadaşlar birkaç gün sonra. Şöyle Stepn'a da gelelim. Bakalım ne yürümüşüz. 2.2. O, yaklaşık 30 GST aldık. Bir işe de yaramıyor gerçi. Para etmiyor ama tabii ben de 4 hesap olduğu için 50'şerden yaklaşık net 200 falan alıyorum. İşte kutuları satıp para kazanıyorum. O şekilde devam ediyoruz yolumuza. Şimdi durduracağım arkadaşlar. Sonunda tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz bitmek üzere. Kısa bir sohbet oldu. Yeni bir uygulama tanıttık. Yürüyüşümüzün de sonuna kadar bekleyelim istedim. O yüzden durdurdum. Yürüyüşümüz de bitmek üzere arkadaşlar. Şu şeyi kapatayım. Yürüyüşümüz de bitmek üzere. Kutu açtık. Kutumuzdan iki tane Comfort Gem çıktı. Buradaki Comfort Gem yine iyiydi. Diğer hesabımdan bir tane res aldım arkadaşlar. Level 3 kutudan. Kutularla para kazanmaya çalışıyoruz zaten. Artık onların da değeri iyice düştü. Evet arkadaşlar. Ne kadar sistem edersek edelim. Mecburen yürüyeceğiz. Çünkü içerideyiz. Evet, yürüyüşümüz bitti. Önce bir durduralım. Puanları vermesini bekleyelim. Aslında vermesini beklemeye de gerek yok. Grid bastığın zaman da oluyor ama alışkanlık, puanları vermesini bekliyorum ben genelde. Bakalım kaç alacağız. Aldığımı da görün arkadaşlar. 5 GST veriyorum tamire. 66 21. 60'ın üzerinde verdi. Zaten 4 hesabın 3 tanesi 60'ın üzerinde alıyor. Sadece bir tanesi 60'ın altında alıyor. O bir tane de konfor değerleri yüksek. O yüzden düşük alıyor. Level 3 kutu verdi. Evet. Kutularımız yine doldu. 4 hesabımda da şu anda 0.50 civarı solum var. Bu da yaklaşık bir haftalık bana getirisi. Yani yaklaşık 2 sol bir haftada çıkartmışım. Artı GST. Şu anda şöyle göstereyim. Buradaki GST'lerin hepsi hemen hemen 4 hesabında da var. Ayrıca 10 gün önce en son, 10 gün olmadı bile, 10 gün önce GST çıkartmıştım. Buraya da kaç GST çıkartmışım? 2700 GST çıkartmışım. Bu da 10 günlük GST'lerim. Şu anda GST ne kadar? 0.36. En son 0.55'te bozmuştum. 0.36 çok düşük. En azından 0.50'nin altına düşmez diye bekliyorduk. 0 maalesef 0.05'in altına düştü. Piyasada kötü. BTC'yi görüyorsun şu anda. 19.700'lere düşmüştü. Bugün biraz çıktı ama tekrar yine şu anda düşüyor. Sol deseniz 32'lerde. Ya piyasada düşük. GMT'yi görüyorsunuz 0.67'lerde. Maalesef ayı sezonundayız bir yandan. Bir yandan stepn bizi mağdur etti. Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ayrıca Amayz'i tanıttık. Katılmak isteyen katılabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey varsa yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım inşallah. Herkese hayırlı günler.